Oyun oynayalım mı Melis?
Tamam oynayalım, koy.
Tamam.
Koy bakalım. Dur tam ortaya koy, böyle yamuk olmasın, şuraya koy.
Açayım mı?
İpek. Ne? İpek kıpırdadı mı o? Bana mı öyle geldi? İpek! Ah! İpek! Ne var bunun içinde?
Bu ne var?
İpek ne koydun bunun içine?
Ben de bilmem.
Ya İpek ya. Ne çıkacak? İpek! Açalım mı?
Açalım.
İpek hareket ediyor. Bilmiyorum, ben çok korkuyorum.
Açalım.
Aa, inek miymiş ya?
Aa, inek miymiş ya?
Niye yaptı ya?
Aa, ne yapıyorsunuz? İnek mö'yü mü aldınız?
Evet böyle
Onun içinde ne işi var onun?
bilmiyoruz ki biz de.
Aa, bizim tavşanlı sepetin içinden çıkmış bu.
Evet.
İpek sen mi getirdin oynamak için?
Evet.
Nasıl çıktı onun içinden?
Bilmiyorum ki, birden böyle çıktı.
Aa, kendi kendine nasıl çıkar ya? Hareket mi etti yoksa?
Az böyle sepetin kapağı hafif.
İnek mi azıcık hareket etti. Başka neler var sepetin içinde?
Aa, bakalım.
Aa, ben bu var.
Ne var acaba? Aa, neler çıkıyor sepetin içinden?
Harley Quinn.
Harley Quinn çıkıyor.
Bir de
Aa, bir tane daha bir şey çıktı.
Süpermen.
Supergirl.
Supergirl'dü bu. Evet, Superman'in kızı yani.
Supergirl.
Kız versiyonu.
Yani.
Bu da Barbie.
Evet, Süpermen.
Bu da güzelmiş. Başka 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 başka.
Ben başka da var.
Ben bunu. Bir deniz kızı.
Oo, bir deniz kızı çıktı. Ya ne kadar çok şey varmış bunun içinde. Bu bizim tavşanlı
Şurada benim.
Bak.
sepetin içinde.
Evet.
Aa, bu en güzeli bu.
Gelince kadar.
Baksanıza şuna arkadaşlar.
En güzeli bu ben.
Güzel bir elbiseli kırmızı ayakkabılı Barbie.
Bak ayaklarımda.
Bu da kenara koyalım.
Bakayım.
Bir de bak.
Çok güzel. İçinden o. Aa, baksanıza şuna. Bu da çok tatlı bir bebek.
Bak.
İpek'in en sevdiği bebekti galiba, değil mi?
Evet. Bu da diğer. <laughs>
Oo, bu da ufaklık.
Bak çok güzel.
O da çok tatlı.
Bayan. Balerin.
Balerin. Balerin çıktı. Ondan sonracığıma Supergirl çıktı. Harley Quinn çıktı. İlk başta da İnek Mö çıktı.
Bak.
Oo.
Bu da
Bu ne biliyor musun?
Bu da çok güzelmiş.
Göstereyim. Bak bunun bu.
robota benziyor birazcık ama.
Robota benzeyen bir adam.
Bak. Baba bak bunun bu aslında. Bu.
Evet, kelebek kanadı var.
Arkasına mı onu takılıyor?
Evet.
Çok güzelmiş. Bakayım. Aa, ne kadar güzel oldu.
Kelebek gibi.
Kelebekli Barbie.
Uçarım.
Bu da bir tane böyle galiba astronot kıyafeti gibi bir şey giymiş üstüne.
Evet, sanki böyle bir özel kıyafeti var. Evet.
Galiba şey giymiş.
Ne giymiş?
Savaş gibi.
Savaşçı kıyafeti de olabilir. İyi söyledin. Evet İpek, savaşçı kıyafeti gibi.
Şöyle yapsın.
Oo. Çok güzel ya. Onu da çok beğendim.
Bak bir de böyle yapsın bu. Kasını göstersin.
Kaslarını göstersin bence de. Oo. İşte bu.
Bak böyle vuruyorsun.
Oo. Düşmanları gücüyle yeniyor değil mi?
Ha ha bak şey yap. Ha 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 ha.
Ha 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 ha, evet. Başka bir şey kalmadı mı? Bitti mi?
Kalmadı.
Oo, o zaman hadi biz bunlarla bir oyun yapalım.
Dik durdu bak.
Dik mi durdu?
Nasıl dik durdu?
İpek, İnanamıyorum. Ayağa kalktı bu kendi kendine.
Nasıl duruyor?
Bu deniz kızı. Ama çok güzel demin kalkmış.
Aa, düştü.
Deniz kızı ya. Herhalde yüzgeçleriyle böyle kendini havaya kaldırdı.
Suda yüzüyor.
Suda da yüzebiliyor rahatlıkla.
Bak. Bunu hiç bak.
O nedir?
Aslında bunun kıyafeti de parkta gördük bunu.
Ha, parkta mı görmüştün?
Evet.
Anladım.
Evet.
Tamam, o zaman biz bunlarla bir şimdi oyun yapalım. Kendimize bir oyun kuralım.
Tamam.
Ondan sonra başka zamanda diğer oyuncaklarımıza bakarız, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım o zaman. Oyun başlasın.
Kalsın, kalsın. Evet.
Ve
Kanalımıza abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
görüşürüz.